Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce yapmış olduğum bu bulmaca oyasını soldan sağa yapılışını göstereceğim. Daha önce sağdan sola çalışmıştım ben bu modeli. Şimdi sizler için çok istek aldı bu model. Soldan sağa çalışmamı istediler. Çözememiş arkadaşlar. Bugün bunun soldan sağa çalışılmasını anlatacağım. Polyester iplik kullanıyorum. Daha diri duran bir ip, daha güzel gösteriyor. Ütü falan yapmadan bu şekilde rahat duruyor bu model. Bu şekilde bir oya modelimizi çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi zürafamızı yapıyoruz bir sıra. Daha sonra yaptığımız zürafanın üzerine birer tane zürafayı atlayarak büyük zürafalar çalışıyoruz. Daha büyük zürafalar yapacağız. İkinci sıramızı bu şekilde yapacağımız yere baştan sona devam ediyoruz. Yani namaz örtüsü ise bir uçtan başlıyoruz, diğer uca kadar bu şekilde yapıyoruz. Evet. Birkaç tane daha yapayım ki birkaç motif çıkartabileyim size, daha rahat anlatabileyim. Evet, şimdi bu şekilde bu sırayı çalışıyoruz. Şimdi daha sonraki sıramıza geçiyoruz. Burada başta bir boşluk, tırnaklar, boşluk, tırnaklar, boşluk. Bu bir motif anlamına geliyor arkadaşlar. Bir motif oluşturuyor. Onun için her iki motifin arasında iki tane boşluk bırakıyorum. Bu motifin boşluğu, bu da diğer motifin boşluğu. Yani iki tane boş büyük zürafa yapıyorum. Daha sonra yana geçmeden aynı yerin içine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yaptığım zürafanın içine batıyorum, sıkıştırıyorum, aşağıya iniyorum. Bu şekilde bir küçük sinek kanadı oluşturuyorum buraya. Daha sonra sık iğneyle, yani çok sık bir zürafayla, kör ilmekle yandaki zürafaya geçiyorum ve oraya da yine bir pırpır yapıyorum. Üzerine geliyorum ve Bir tane aşağıya inerek sinek kanadı oluşturuyorum. Dip dibe. Ondan sonra bir tane boş büyük zürafa çalışıyorum. Bu motifin ortası olduğu için hemen bir tane daha sinek kanadı çalışıyorum buraya. Bu şekilde hemen sinek kanadımı çalıştım buraya. Hemen kör ilmek yapıp tekrar bir tane sinek kanadı çalışıyorum. Yani bu şekilde olan motiflerin olduğu yer. Şimdi iki tane boşluk yapacağım. Bir tanesi bu motifin, bir tanesi diğer motifin. Yine sinek kanatlarımı yapıp devam edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, yine bu sırada baştan başa gideceksiniz. Yani hiç ara vermeden gideceksiniz. Diğer sıralarda bitirerek gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi burada ipim bitmişti. Oradan ipimi kesiyorum. Aynı yere batarak ipimi bağlayacağım. Diğer düğümün sağına gelsin ki düğüm belli olmasın. Pardon, soluna gelsin. Evet. Daha sonra burayı keseceğiz. Şimdi yandaki büyük zürafaya geçiyoruz ama çok büyük bir zürafa yapmıyoruz burada. Evet, bu şekilde bir zürafa yapıyoruz. Şimdi ortadaki iki sinek kanadının alta indiğim uçlarından tutarak bağlıyorum. Burada büyük bir zürafa yapıyorum. Daha sonra ortadaki zürafaya geçiyorum. Yine büyük zürafa yapıyorum. Daha sonraki sinek kanatlarını da topluyorum ve yine bir büyük zürafa yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçerek bir büyük zürafa daha yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrar aynı yere batarak geri gelme işlemi yapıyorum.
Pardon. Bu tarafta zürafa yoktu. Burası olmayacak arkadaşlar. Yarım zürafayla ileri gidiyorum. Burayı <laughs> unutun. Öbür tarafta olacaktı o işlem. Evet, şimdi burayı kapattık böylelikle. Daha sonra işimi ters çeviriyorum ve ortadaki zürafalardan birine geçerken büyük zürafa oluşturuyorum yine. Ve aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Yine buraya bir sinek kanadı oluşturacağım. Evet, sinek kanadımı oluşturdum. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Kör ilmek gibi bir ilmekle ve sinek kanadımı yine oluşturuyorum. Evet, bu şekilde diğer sinek kanadımı da oluşturdum. Daha sonra bir sonraki zürafaya geçiş yapıyorum. Şimdi burada demin yaptığım biraz daha geriye geliyorum. Zürafanın ortasına, büyük zürafanın. Çünkü buraya şimdi sinek kanadı yapacağım. Tekrar işimi çevirdim ve aynı yere batarak bir tane sinek kanadı oluşturacağım. Bu şeyin üzerinde kalacak. Geri geldiğim zürafanın bu tarafa, düğümün tarafına geçirmeyin. Düğümün sol tarafında kalsın. Daha sonra içine yukarıya çıkıyorum ve aşağıya iniyorum. Bir tane sinek kanadımı yapmış oldum. Bu alt sıranın sinek kanadı. Sonra bir sonraki zürafaya geliyorum. Orada da sinek kanadı yapacağım. Bu da bu sıranın kenarındaki sinek kanadı. Buraya da bir tane sinek kanadı oluşturdum. Bu sıranın kenarlarını tamamlamış oldum. Bu taraftaki kenarlarını tamamlamış oldum. Şimdi yine ortadaki sinek kanatlarımızı aşağı indiğimiz kısımdan tutarak topluyoruz ve büyük bir zürafa oluşturuyoruz. Diğer zürafaya geçerken de büyük bir zürafa oluşturuyoruz. Şimdi işimi döndürüyorum yine. Yarım boy geliyorum. Zürafanın ortasına kadar yani.
Tekrar diğer zürafanın ortasına gelecek şekilde büyük bir zürafa yapıyorum. Ve yine küçük bir geri geliş yapıyorum. Ortasında kalsın diye sinek kanadım. İşimi çeviriyorum ve bu geri döndüğüm kısmın üzerine gelecek şekilde bir tane sinek kanadı yapıyorum. Evet. Pırpırımı yaptım. Üzerine geri geldim ve aşağıya iniyorum. Bu tarafa geçmemesi lazım düğümün. O zaman güzel olmaz. Evet. Burada sinek kanadımı oluşturdum. Daha sonra ortadaki büyük zürafaya geçiş yapıyorum. İçine sinek kanadımı yapıyorum. İki tane sinek kanadı oluşturacağım buraya. Birincisini yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum buraya. Evet, bu şekilde ikinci sinek kanadımı da tamamlamış oluyorum burada. Bakın bu sıradaki şeyleri tamamladım. Şimdi yandaki zürafanın içine küçük bir zürafa ile geçiş yapıyorum. Sinek kanadımı yapıyorum buraya. Evet. Buradaki sinek kanadımı tamamladım bu sıranın. Sonra alttaki sıraya geçiyorum. Oraya da sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde. Biraz küçülteyim sinek kanadının aşağı indiğim ipini. Evet. Daha sonra yine alttaki en son artık bu gözün içine de sinek kanadımı yapıyorum.
Evet, bu şekilde çalışarak bu sıra motifin kenarlarını tamamlamış oluyorum. Bakın 3 tane burada var, 2 tane ortada, 3 tane de burada var. Şimdi bu motifim bitti. Hemen diğer motife geçiyorum. Küçük bir zürafayla, çok büyük olmasın. Demin ekleme yaptığım yerdeki gibi. Daha sonra yine 2 tane zürafamı birden alıyorum. Ortadaki zürafama büyük zürafa yapıyorum. Ve tekrar diğer 2 tane zürafamı alıyorum. Toplam 4 tane burada büyük zürafam oluyor. Ondan sonra dönüyorum. Ve yine aynı çalışmayı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bitirerek gidiyorsunuz üçgenleri. Yani biraz sağdan sola ya da soldan sağa, biraz da böyle aşağı yukarı gibi yaparak modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak motifimizi tamamladım. Aslında çok kolay bir çalışma, çok çabuk üreyen bir çalışma. Fakat işte yapılışı biraz kafa karıştırıcı. Şu kenar sinek kanatlarının yapılışı. Onun için biraz zorlayıcı bir model. Çok zevkli çalıştığınız zaman. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız arkadaşlar. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Ki bana destek olmuş olursunuz. Beğeni yaparsanız ve paylaşırsanız da çok sevinirim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.